Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yine Bloxburg oynuyoruz. Yanımda Toca eğlencesi var, görüyorsunuzdur zaten. Money falan yazıyor. Burası onun evi. Pardon, geğiriyordum az kalsın. Ay tamam, gideriz. Partiye gittim yanlışlıkla. Neyse, size sonra gösteririm. Şimdi kızın bir partisine gidelim. Partide ne yapıyor acaba? Partide belki beleş yemek bulurum diyor. Ben buradan kızda 10 dolara milkshake aldım. Ama menüde 5 dolar yazıyor. Daha sonrasında 2 dolar da bahşiş bıraktım. Eğer sizin de kafeniz falan varsa böyle Bloxburg'da. Aa bakın, değiştirmiş hatta. Varsa eğer bana söyleyin, gelirim. Neyse ben gideyim. Bu burada hiçbir şey yapmıyor çünkü. Şimdi yine Toca... Oha, eve bak. Ben bu evi daha demin gördüm bu arada. Harika bir ev bence. Şimdi milletin evlerini gezeceğim. Ben şu eve gideyim, hemen geleceğim. Of, ev çok güzel görünüyor şu anlık. Şimdi gideyim geleceğim. Bir de bu sefer telefondan oynuyorum. Allah'ım inşallah evine girebilirim. Beni kovsalar da ben giriyorum evlere. Hayır. Arabası var kızın ya. Bu arada sesler geliyorsa özür dilerim. Ya bunlar zengin ya. Benimkiler daha Robux almaz. Ben beleşe kazandım Robux. Burada resim çizme yerleri falan var. Ya Allah, havuza düştük. Havuza düştük. Merhaba. Merhaba. <gasps> Para verecektim. Ama beni kovdu kovdu. Neyse ben de başka yerlere giderim. Sana mı kaldım? Zaten iğrenç evin var. Burası benim evim. Gördünüz zaten. Şimdi size bir fiyatını göstereyim. Önceki şeyde elektrik faturası gelmiş. Önceki videomda zaten göstermiştim evi. Şimdi fiyatına bakacağım. Fiyatına telefona bakmayı bilmiyorum. Neyse çıkalım. Ben Toca eğlencesinin evine gideceğim şimdi. İnşallah evdedir. Şu pembeli ev. Benim evim 10.000 dolar falan herhalde. O kapısı da açık, çok güzel. Mükemmel gerçekten. Olsun, biz yine zile basalım. Toca eğlencesi. Toca eğlencesi. Kapıyı aç. Neredesin? Toca eğlencesi. Toca eğlencesi yok. Toca eğlencesi kaybolmuş. Büyük ihtimalle işte. Ben de işe giderim. Şu chat'e bakalım. Neyse. Ben şimdi sabah... Benim de kapım açık. Şu ışığı aç ya, kör oldum. Ya elektrik faturasını falan ödemiyorum. Yürü git ya. Ya kör oldum, kör. Vallahi görme yetimi kaybettim. Çık dışarıya. Kapı şunda. Arkadaşlar bence Bloxburg harika bir ev. Ay, harika bir oyun. Bu arada evimi puanlamayı unutmayın. Zaten internetten baktım. Nesini puanlayacaksanız. Aa, Toca. Toca eğlencesi. Videodayım. Kız beni takmıyor. Hiç umurumda falan değilim. Boynu bükük yürüyor. Görüyorsunuz zaten. Bayılmış. Vallahi bayılmış. Şuna bakın. Evinde hiçbir şey yok. Toca eğlencesinin. Ne yapmış? Bütün parasını bu eve vermiş herhalde.
Bit 3 O ya BB de. Mükemmel Türkçemle bugün. BB. İnsan doğru düzgün bir şey söyler. Videomu. Allah'ım. Ben gidiyorum. Kapat şu kapıyı. Kapat kapat kapat. Kapat. Git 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 git. Allah'ım git. Aa, boynu bükük giriyor. Gel. Evet, videomu gel. Aynen, video olunca çağırırsın. Şaka. <gasps> Kickledi beni. Ha, kicklememiş. Evden yatıyorum. Ne oldu? Neye bakıyorsun? Arkadaşlar çok eğlenceli çıldırmış. Onu da ekleyebilirsiniz. YT alt Roblox. Onun iki de. Beni eklemeyin, boş verin. Psikolojinizi bozmayın. Yine mükemmel Türkçemle. Psikolojinizi, neyse artık bozmayın işte. Beni eklemeyin o yüzden. Gel kız. Elektrikler yok ama. Neyse sen otur buralara. Dur seni guest yapayım. İstediğin gibi otur. Yemeklerini yeme ama. Neyse arkadaşlar, bir videom daha bu kadardı, Roblox videom. Şimdi kapatıyorum. Bir işim gücüm yok. Biraz Roblox oynarım ben de. Neyse görüşürüz. Faturasını ödedim. Şu an içim acıyor. İçim çok acıyor. Ya Toca eğlencesi senin yüzünden elektrik faturası. <laughs> Ya Toca eğlencesi <laughs> evimi ele geçirdi. Oh, duş da al gel, yatağımı da kap, gel gel. Gel gel. Dur kapıyı kilitleyeyim. Şu kapıyı kilitleyeyim bir. Çıkamazsın evden. <laughs> Şaka şaka. O kadar da, ay harbi kilitledim ya. Ne izliyorsun? Televizyon açmış şimdi. Elektrik faturasını sen ödeyeceksin ha. Şu an beni duymuyorsun ama videoda göreceksin. Tamam mı? Sen ödeyeceksin.